Kocaeli'nin Kandıra ilçesinde bir evde çok sayıda kedi ve köpeğin kötü şartlarda tutulduğu ihbarı üzerine harekete geçen ekipler 55 hayvanı kurtardı. Açlık ve bakımsızlık nedeniyle yaşam mücadelesi verdiği belirlenen 38 köpek ve 17 kedi bakım evine sevk edildi.
Yani bütün aile baskılarına, anne baskısına, baba baskısına.
Kandıra Kaymakamlığı ve Kandıra Belediyesi'ne bir evden kötü kokular yayıldığı ve çok sayıda hayvanın uygunsuz şartlarda bakıldığı yönünde ihbarlar ulaştı. İhbarı değerlendiren Kaymakamlık koordinesinde Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kandıra İlçe Tarım ve Orman ile İlçe Sağlık Müdürlüğü ekipleri söz konusu adreste çalışma gerçekleştirdi. Yasal izinlerin alınmasının ardından evde yapılan incelemede hayvanların hijyen eksikliği ve ağır bakımsızlık nedeniyle yaşam mücadelesi verdiği belirlendi.
Buna dikkat etsinler. Bir de ikili ilişkilerde artık
Uzun süredir ihmal edildikleri belirlenen, çevreyi de olumsuz etkileyen şartlarda tutulan 38 köpek ve 17 kediye el konuldu. Veteriner hekimler tarafından ilk sağlık kontrolleri yapılan hayvanlar tedavileri ve bakımları için Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım Evi'ne götürüldü. Olayla ilgili sorumlular hakkında idari yaptırım uygulandığı ve adli tahkikat başlatıldığı bildirildi.